Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben paylaşım yaptıktan sonra saat 16-13 sularında <clears throat> Aydın'da Efeler mevkiinde 3.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bununla alakalı ister istemez işte herkes korktuğu hissedenler oldu. Büyük bir deprem meydana getirir mi getirmez mi? Onunla alakalı sorular yazmışsınız. Tam da evden çıkmadan iyi oldu. Anneciğimin yanına gidecektim. Nasip de olmadı. Şöyle yapalım o zaman. Herkesin anlayacağı dilde konuşayım. Depremin merkez üssü Büyük Menderes Grebeni. Daha önce anlayacağınız şekilde konuşacağım. Meydana gelen bir depremimiz vardı. 6.97 büyüklüğündeki bir Sisam açıklarındaki deprem vardı. Sisam'ın tam kuzeyinde. Bu deprem sonrası hemen bağlanmış ve fikrimi dile getirmiştim televizyonda. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İzmir, Manisa ve Aydın bundan sonraki kısımda dikkat etmesi lazım demiştim. Ama ve lakin meydana gelen Denizli depremleri ve yine Bodrum depreminden sonra açılan Gökova Körfezi tarafı özellikle o depremlerden sonra ister istemez tabii ki bu Büyük Menderes Grebeni'nin olduğu kesim, yani neresi? Buharkent, Denizli Buharkent'ten başlayarak Sarayköy, işte Kuyucak tarafı, orayı da yaklaştırın. Kuyucak, Nazilli, işte Aydın Merkez'den ta Söke'ye kadar bu kısım böyle tam harita üstünde gösterirsem şöyle kendini kuzey ve güney yönlü açıyor arkadaşlar. Yani tam şuradan başlıyor. Söke'ye doğru, Kuşadası Körfezi'ne doğru açıyor. Bu depremlerin olması gayet normal. İşte 1855 yanılmıyorsam 1855'ten <clears throat> beri burada sismik bir boşluk var. Önemli bir hat, önemli bir yer ama bu deprem oldu diye de şimdi hani Germencik hattı ya da Buharkent hattı ya da Kuyucak tarafı hani hemen canlanacak diye bir şey yok. Nazilli tarafı da hani şu an için öyle bir elimde parametre yok. En azından kendi bilgime dayanarak söyleyeyim. Ama olayı toparlarsak ben kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Bilginiz olsun, bu hat daha önce de belirtmiştim. 6-6,5 büyüklüklerinde depremler üretebilecek bir hat. Şu an böyle bir emare ya da parametre var mı elinde? Hayır, yok. Ama 3.9'luk deprem oldu diye de işte hemen şimdi bu hat iyice gerildi. İşte burada bir sismik boşluk var. Evet, sismik boşluk var. Onu da göstereyim arzu ederseniz. Şuradan mahsur yoksa açayım. En azından öyle göstereyim.
Şöyle. Arkadaşlar sadece de bu deprem hakkında konuşuyorum. Diğer düşüncelerimi zaten az önceki canlı yayında söyledim. YouTube'da var. Şuradaki zaten bir sismik boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Hani şu hatta şu kısımda bir sismik boşluk var. Şimdi burada bir sismik boşluk var diye işte aa bak burada bir sismik boşluk varmış. Aa şurada da varmış. Aa burada da varmış. Aa şurada da varmış deyip de insanların kafasını karıştırmaya gerek yok. Şimdi hemen bu deprem oldu diye hemen yarın öbür gün Aydın Denizli arasında büyük bir deprem hemen beklenmez. 5 ay geçer, 1 sene geçer, 1,5 sene geçer. Bu hat kendini ne zaman tazeler eder, hazır olur. O zaman kırar. Hani jeoloji durumunda ya da jeofizik konumunda tabii ki bildiğim belli başlı şeyler var ama tabii ki üstadların hani düşünceleri ya da ne bileyim araştırmacıların, diğer araştırmacıların tabii düşünceleri kendine bağlar. Ama düşüncem şu an için bundan ibaret. Burası deprem üretmeye hazır bir bölge. Hani o patlası çatlası tabiri var ya, 6-6,5 arasında deprem üretmeye hazır bir bölge. Ama ve lakin elimdeki parametrelere göre hiç ama hiç böyle bir parametre yok. Tabii ki en iyisini bilen Rabbim ama şurası zorlasa esse şu an altın üstüne çıkacak bir deprem ben o bölgede en azından beklemem. 5.6'lar çıkar. Daha önce Denizli depremlerinden sonra yazılı açıklamam var. Zaten sayfayı takip edenler ediyorlar. Orada yazılı dokümantasyon olarak da okuyabilirler. Burası Denizli depremlerinden sonra 5.6'yı bulacak depremleri yaşama ihtimali var diye söylemiştim arkadaşlar. Ama 3.9'luk bir deprem sonrası hemen çıkıp işte Aydın'da bir deprem geliyor, işte Söke Kuşadası canlanacak. Demek de şu an bence havada kalır bir iddiadan öteye geçecek bir durum değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Düşüncelerim bunlar. Diğer bölgelerle alakalı, İstanbul'la alakalı da az önce YouTube paylaşımı yaptım. Story hikaye bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben herkese tekrar tekrar teşekkür ediyor. Herkesin tekrar tekrar Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Herkes kendine çok ama çok iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Muğla ile alakalı da şöyle söyleyebilirim. Bu alan iyice az önceki YouTube canlı yayında söyledim. 12 Adalar civarındaki hareketlilik, sismik hareketleri artarsa Muğla, Denizli, işte bu Aydın tarafında böyle 3.9, 4.6 arası depremlerinde görülmesi ya da görülebilme riski gayet ama gayet şu an için normal diye düşünüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırla kalın, huzurla kalın, en önemlisi duayla kalın arkadaşlar.